Sayın dinleyiciler, yeni yıla girmemize çok az bir zaman kaldı. Biraz sonra koca bir yılı acı tatlı hatıralarıyla geride bırakmış olacağız.
Hadi bakalım. Bir yıl daha geçti.
1974 yılının hepimize sağlık ve mutluluklar getirmesini dileriz.
Yeni yılın mutlu olsun.
Ferit.
Ne var?
Çok önemli bir şey.
Söylesene.
Galiba hamileyim.
Kim o beni bekleyenler? Ha, siz misiniz? Hoş geldin Fazıl.
Hoş bulduk.
Hayrola, ne oldu ya?
Metin ya, bir kadının hamile olduğu nasıl anlaşılır?
Karnı şişer.
Sağ ol.
Dur abi, o tamam da Metin abi, ondan önce nasıl anlaşılır?
Vallahi affedersiniz, idrarına bakınca anlaşılır.
Kimin idrarına?
Herhalde senin değil.
Affedersiniz, bunu şey eder misiniz?
Peki, ne aranacak içinde?
Çocuk.
Olur mu? Şey yani, bunun sahibi hamile mi diye anlamak istedik de.
Peki, yarın gelin alın.
Sağ olun, hadi gidelim.
Ne düşünüyorsun Ferit? Bir çare buldun mu?
Nereden bulayım? Bir kere çocuğu aldırtmak olmaz.
Ne demek? Allah korusun! Ölürüm de yavruma kıyamam.
Babama söyleyemem, sen söyleyemezsin. Para yok, pul yok, çıldıracağım.
Peki ama ne olacak?
Biraz daha bekleyelim bakalım.
Ne zamana kadar? Yarın öbür gün karnım da büyüyecek.
Onun da bir çaresini buluruz elbet, üzülme.
Buyurun küçük hanım.
Ben çok şişmanım da bir korse istiyorum.
Verin.
Daha büyük olsun.